Ay slime gibi bir şey mi acaba bu?
Slime mı?
Evet slime'mış.
Alabilir miyim?
Rüya bak bir tane de klozet var. Bunu o mu? Hangisini tercih edersin? Dur bakalım başka neler varmış bakalım. Hayvanlar var. Koy ona en son karar verelim olur mu bebeğim? Rüya burada kostümler de var karşıda. Gel bakalım. Burada kitaplar var. Ay bu da çok güzel. Yavaş annem. Merhaba. Gir bakalım anneciğim. Ne, nasıl, güzel mi? Oo, topla. Anneciğim yatma yatma. Rüya yatma. Otur burada gezeceksin ayakta. Burada ayakta gezeceksin. Top havuzu gibi düşünme. Ama çok güzel görünüyor. Baksana şuraya. Yürü bakalım etrafında şöyle dolaş. Efendim? Ops. Rüya yatma anneciğim. Ayaklarıyla basıyor insanlar. Temiz değil bebeğim, yatma. Anneciğim hadi gel gorilin oraya da gidip bakalım. Arkadaşlar burası bir konsept. Şöyle göstereyim size. Çok değişik bir mekan. Rüya gorile bak, kocaman, çok gerçekçi görünüyor. Rüya gel önce bir girişteki şeyleri de gösterelim mi? Rüya. Ne? Yılan mı? Anneciğim o bir ahtapot kolu, yılan değil.
Benim gibi.
Gemin mi? Şey söyleyeceğim, girişteki şeylere bakalım mı? Tut elimi. Tut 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 tut. Rüya şuradaki hayvan fil mi? Gergedan mı? File benziyor ya daha çok fil bu. Ya topun üstünde çok tatlı görünüyor.
Peki bu.
Bir şey söyleyeceğim. Bir de şu giriştekilere bakar mısınız?
O peki
Çok tatlılar ya.
yorumlara girebilir miyim?
Gel bakalım, işte onu söyleyecektim tam. Arkadaşlar burası bir konseptmiş. Şimdi neler oluyor göstereceğiz size. Buraya girdiğimiz zaman önce buradan geçiyormuşuz. Sonra etrafta arabaların olduğu bir mekana giriyormuşuz. Ardından buradayız. Unicorn'umuz var atımızla birlikte. Sonra da İlham Ormanı var. Eğer diyorsanız bize siz de buraya girin.
Hadi girelim.
Bize... Hayır, bunu arkadaşlar karar verecek. Teşekkürler. Bize yorumlarda yazın. Deyin ki siz buraya girin. Eğer siz girin derseniz biz bunların hepsini gireceğiz ve hepsini çekim yapıp sizlere göndeririz. Bak şurada kocaman bir tane at var.
Zebra o zebra.
Ne, zebra mı? Aa doğru. Bilmiyorum, zebra mı at mı acaba?
Bak
Her şey siyah beyaz yapmışlar arkadaşlar. Hadi gir bir daha gir top havuzuna. Hadi bakalım.
yani.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben çok merak ettim içeriği. Acaba nasıl ya? Girelim mi sence, girmeyelim mi? Arkadaşlar ne diyecek bu konuda?
Arkadaşlar biliyorum yorumlarımıza bakmalıyız. Ama bu sefer gerçekten ben çok...
Evet. Arkadaşlar eğer istiyorsanız beğeni atın bol bol ve de yorumlarda yazın.
Eğer istenirse siz de girin derseniz biz de buraya gelir ve içeri gireriz. Görüşürüz arkadaşlar. Şimdilik cevabınızı bekliyoruz.